Bazı günlerde gelir kaydını eksik yaptınız. on iki ay boyunca faaliyette bulunduysanız yüz elli bin T L çarpı on iki, hafta sonları daha yoğun, hafta içi daha sakin geçiyor. Vergi idaresi sizi izaha davet edecek. Merhaba, ben Avukat Eda Budak. Bu videomuzda ticari ve mesleki kazançlarını beyan eden işletmeleri ve serbest meslek sahiplerini yakından ilgilendiren bir düzenlemeden bahsedeceğim. Vergi Usul Kanunu'ndaki yeni değişiklikle birlikte günlük hasılat hesabı artık çok daha önemli bir hale geldi. Özellikle küçük işletme sahipleri için bu düzenlemenin ne anlama geldiğini birlikte inceleyeceğiz. Şimdi bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki bir kafe işletiyorsunuz. Günlük olarak müşteri trafiğiniz oldukça değişken. Hafta sonları daha yoğun, hafta içi daha sakin geçiyor. İşte vergi idaresi artık belirli dönemlerde işletmenize gelip günlük hasılat tespiti yapacak. Ayda en az üç kez, bir yılda ise en az on iki kez yoklamanın yapılabileceği kanunda yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Bir gün işletmenize geldiklerinde o günkü satışlarınızı inceleyecekler ve bir ay içindeki tüm yoklama sonucunda elde edilen günlük hasılatlar üzerinden ortalama çıkaracaklar. Hasılat tespiti nasıl işler? Örneğin bir ayda otuz gün faaliyette bulunduğunuzu düşünelim. Bu durumda sizin aylık hasılatınız beş bin T L çarpı otuz, yüz elli bin T L olarak belirlenir. Belirlenen bu hasılatlar daha sonra yıllık toplam hasılatlarınızı hesaplamada kullanılacak. Eğer yıl içinde on iki ay boyunca faaliyette bulunduysanız yüz elli bin T L çarpı on iki, bir milyon sekiz yüz bin T L yıllık hasılatınız olarak kabul edilecek. İzaha davet sürecinden bahsedelim. Peki bu tespit edilen hasılat sizin kendi kayıtlarınızdaki hasılatlarla ne kadar uyumlu? Diyelim ki siz bilanço esasına göre defter tutuyorsunuz ve yıl sonunda hazırladığınız gelir tablosunda bir milyon beş yüz bin T L brüt satış tutarınız var. Ancak vergi dairesinin tespit ettiği hasılat bir milyon sekiz yüz bin T L. Aradaki fark yüzde yirmiyi aşmıyorsa sorun yok. Aşıyorsa vergi idaresi sizi izaha davet edecek. Bu noktada işletme sahibi olarak şunu düşünebilirsiniz. Neden böyle bir fark var? Belki stoklarınızı yanlış girdiniz. Belki bazı günlerde gelir kaydını eksik yaptınız. Vergi idaresine bu durumu izah etme şansınız olacak. İzaha davet sürecinde vergi idaresine hatalarınızı ya da eksik bildirimlerinizi açıklayarak olası cezaların önüne geçme fırsatınız olacak. Ya da vergi idaresine hatalı tespit yaptığına dair savunmalarınızı bildirebileceksiniz. Bu düzenleme özellikle küçük işletmeler ve serbest meslek sahipleri için önemli.
Çünkü küçük bir kafenin ya da marketin vergi incelemesinde tespit edilen farklar yüksek cezalara yol açabilir. Ancak önceden izaha davet edilme şansı bu cezaların önlenmesini sağlayabilir. Bugün sizlerle günlük hasılat tespiti ve vergi matrahının nasıl belirlendiğine dair yeni düzenlemeleri konuştuk. Siz de işletme sahibiyseniz ve bu konuda sorularınız varsa aşağıya yorum bırakabilir ya da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videomda son kanun değişikliğine dair daha fazla bilgi paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.